Geçmişte Galatasaray ve Fenerbahçe, İlkay Gündoğan'ı kadrolarına katmak için büyük çaba sarf etmişti. Türk milli takımı yerine Almanya'yı tercih ederek milli takıma çalım atan İlkay, bu defa Galatasaray ve Fenerbahçe'ye benzer bir çalım atarak herkesi şaşırttı. Herkesin onu Türkiye'de görmeyi beklediği bir anda o tercihini yeniden İngiltere'den yana kullandı. İlkay Gündoğan, Barcelona'daki sadece 12 aylık macerasının ardından eski kulübü Manchester City'ye geri dönüyor. City'nin 2023'teki üçlü şampiyonluğunda kaptanlık yapan İlkay, şimdi yeniden Pep Guardiola'nın liderliğinde Premier Lig'de boy gösterecek. Üstelik Gündoğan bu geri dönüşte büyük bir fedakarlık yaparak Barcelona'daki kalan 2 yıllık maaşından feragat etti ve Manchester City ile 2 yıllık bir sözleşme imzaladı. Barcelona, Gündoğan'ın performansından memnun olmasına rağmen kulübün yaşadığı ciddi mali sıkıntılar nedeniyle ondan vazgeçmek zorunda kaldı. Takımda Pedri, Fermin Lopez, Pablo Torre ve Dani Olmo gibi çok sayıda 10 numara pozisyonunda oyuncu bulunması da bu kararı kolaylaştırdı. Gündoğan ilk sezonunda en fazla maça çıkan ve en fazla süre alan oyuncu olmasına rağmen Hansi Flick'in yeni sezonda ona ilk 11'de yer vermemesi nedeniyle Barcelona'dan ayrılma kararı aldı. İlkay'ın Barcelona'ya bedelsiz transferi büyük umutlarla gerçekleşmişti. Çocukluk hayalim dediği Barcelona'da ilk sezonunda 5 gol atıp 14 asist yaparak iyi bir performans sergilemişti. Ancak Barcelona'nın mali durumu nedeniyle Lamine Yamal hariç tüm oyuncuların satılabilir durumda olması İlkay'ın ayrılığına zemin hazırladı. Yıllık 20 milyon euro civarındaki maaşıyla Barcelona'nın en çok kazanan 3. oyuncusu olan İlkay, bu maaşından feragat ederek Barcelona'ya 40 milyon euro tasarruf sağladı. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ilgisine rağmen İlkay yeniden Manchester City'yi tercih etti. Suudi Arabistan'dan gelen astronomik teklifleri de geri çeviren İlkay, Türk kulüpleri için böyle büyük bir maaş indirimine gitmeyeceğini gösterdi. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de İlkay Gündoğan ile ilgilendiklerini açıklamıştı. İlkay Gündoğan çok önemli bir futbolcu. Galatasaray'da Türkiye'nin en önemli takımı. Konuşulması çok doğaldır. İlkay'ın şu anda Barcelona'dan net şekilde ayrılacağı ya da ayrıldığıyla ilgili bir durum yok. Dolayısıyla şu anda bu konuda yorum yapmanın faydası yok. Önce İlkay'ın durumunun belli olması lazım. İşin aslı, Türk kulüplerinin yılda 20 milyon euro maaş ödeyerek İlkay'ı İstanbul'a getirmesi çok gerçekçi bir plan değildi. Ne var ki başkanların İlkay'ı rakibe kaptırmamak için gözünü karartarak transferi bitirmesi de bizi şaşırtmazdı. Bir kez daha Şampiyonlar Ligi'ni kazanma fırsatını tekrar değerlendirmek isteyen İlkay, İngiltere'de, City'de başarıya odaklanmayı seçti. Kim bilir belki de bir sezon sonra İngiliz kulübüyle İlkay'ın yolları yine ayrılır, o zaman gurbetçi yıldızın son durağı İstanbul olabilir.
Back this togetherness inside the team.
Let's go outside, enjoy together, and be excited. Come on! She's De Bruyne, De Bruyne into the penalty area.
Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.